Bu durum bir kişinin H P V'ye aşırı duyarlılığı olduğunda oluşur ve etkileri ağaç dallarına benzeyen pulsu deri lekeleri üretir. Ve sadece yüz doksan beş durum rapor edilmiştir. Bu kalıtsal hastalığın, kromozom on yedi hücresinin E V R bir ve E V R iki genlerinin mutasyona uğramasından kaynaklandığı düşünülmektedir. Bu genler, hücre çekirdeklerinde çinko dağılımının düzenlenmesinde rol oynarlar. Eskiden ıstakoz pençesi olarak bilinen hastalık aslında elektrodaktili. Elde ve ayakta normalde parmak olması gereken yerde boşluk oluşması durumudur. Bu durum kişiden kişiye çok farklılık gösterir, hatta aynı kişinin el ve ayaklarının her biri farklı şekilde etkilenebilir. En tipik formu, orta üç parmak eksikliğine baş ve küçük parmağın aralarında derin bir yarıkla eşlik ettiği yengeç kıskacına benzer görüntüdür. Fenotip tarihte bazı kültürlerde kutsal sayılmış, hatta dördüncü yüzyıla ait bir Peru hükümdarının mezarına yengeç görünümlü bir insan figürü resmedilmiştir. Kalıtsal olmamasına rağmen, erken yaşlanma oldukça yeni bir genetik durumdur. Çoğunlukla doğumdan sonra fark edilebilir ve kişinin normalden çok daha hızlı yaşlanmasına sebep olur. Sadece sekiz milyonda bir insanda bulunma ihtimali olduğu söylenmekte ve ne yazık ki bu kişiler on ve yirmi civarı yaşları yaşamadan geçme eğilimine sahipler. Hamile anne tarafından alınan toksinlerin sebep olduğu, genetik problemlerin sonucu olduğu düşünülen nadir bir durumdur. Bu duruma sahip bebekler çoğunlukla ölü doğmasına rağmen, her iki gözleri için tek bir çukura sahip olma özelliğini paylaşırlar. Hastalığa kapılan kişinin her ne kadar hoşuna gitmese de, bu kişilerden çoğunlukla şirinler olarak bahsedilmekte. Kanlarında çok fazla methemoglobinemi bulunan insanlarda bu durum kanın kahverengi ve derinin mavi olmasına sebep olur.
Don't have any blue makeup back there either.
No, no blue makeup. We don't have makeup for you. Have a seat. Have a seat.
Thank you.
So how did this happen? You weren't born blue, obviously.
No, I don't think so. Uh, uh, Your scalp is blue.
And it's not makeup. I know for all of you who are watching at home, it looks, it looks strange. It looks blue.
Well, it all started when I saw an ad in a magazine.
Yeah.
It was for a colloidal silver generator. And it was just a picture of a, of a daisy that had apparently been desiccated, that had been plunked in a glass of colloidal silver, and it looked like it was freshly cut.
Yeah.
And about the same time, I heard that colloidal silver was useful for treating petroleum poisoning. And I had a friend that